Yusuf, Defne, biz nereye geldik bugün?
At çiftliğine.
Yaşasın! At çiftliğine geldik biz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Ne bakalım ne var orada?
At çiftliğinin.
Evet, ata bineceksiniz değil mi bugün siz?
Evet.
Evet, yaşasın. Hadi bakalım.
Hadi gel arkadaşlar.
Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi atlara binmeye gidiyoruz değil mi? Bakalım ama önce bir atlara, tamam mı? Bakın koskocaman resmi var burada zaten. Gel. Abisi sevebilir mi atı? Çocuklar bir gösterir misin?
Defne hadi sen de elini al.
Nasıl seveceksin?
Hadi gel beraber.
Yusuf sev hadi aşkım.
Cici.
Yusuf yaklaştı.
Ama
Yusuf hayvanları çok seviyor.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Baksana saçları da çok güzel. Değil mi Yusuf? Hadi Defne sen de sev bir tane. Hadi geç teyze.
Ben de çok bol bol.
Yusuf anneciğim ne güzel binmişsin ata sen. Aferin sana ya. Hadi bakalım gidelim mi artık? Gidelim mi? Hadi abisi sen sür Yusuf'u. Yusuf tutar. Elini tutmadan da gidebilirsin bence. Tamam anneannesi, ben tutayım Yusuf'u. Yusuf kendi gidebilir ki, Yusuf başarılı çünkü. Yusuf ata binebiliyor. Hiç korkmuyor hem de. Korkarsa annesi onun elini tutar. Yusuf bu at çok güzelmiş değil mi rengi? Sevdin mi anneciğim? Yusuf! <laughs> Anneciğim ne güzel bindin ya sen. Aferin sana. Babana söyleyeyim sana at alsın bir tane. Böyle at alsın mı sana?
çok güzel.
Oy aferin, yerim seni ben. Akıllı oğlum benim. Defne korktu Yusuf atın sesinden galiba. Bak çok güzel atlar geçiyor. Beyaz at geçti, gördün mü? Evet. Orada beyaz at varmış, gördün mü?
Yusuf sen at binmeyi öğrenebilirsin bence. Baksana nasıl güzel, hiç korkmadın. Çok iyisin. Hangisine binmek istiyorsun? Tamam sorarız, sonra da ona bineriz. Uslu dursa. Evet Yusuf bana bak anneciğim bir tane. Bak aferin sana.
Sonra belki birer tur daha biner.
Şimdi ata biniyor. Bin Defne.
Allah anneciğim teyzene.
El salla bana aşkım. Aferin, çok güzel. Yusuf da nasıl sevdi ama atı çok sevdi.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald.